Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte özellikle F P S oyuncularını inanılmaz derecede tatmin edecek Gigabyte'ın G S yirmi beş F iki model oyuncu monitörüyle birlikte sizlerin karşısındayım. Şimdi kutudan hızlıca monitörümüzü çıkartıp teknik verilerine bakacağız ve sonrasında ne oluyor, ne bitiyor, ne gibi özellikler bize sunuyor bu monitör, onlara bakacağız. Fakat bunun öncesinde kanalımızın hype özelliği açıldı ve aşağıdan yorumlar kısmını böyle bir adet yana kaydırıyorsunuz ve sonrasında ücretsiz olarak hype puanı vererek bu videoyu ön plana çıkartarak bana destekte bulunabiliyorsunuz. Hazır aşağı inmişken de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya minik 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 bir yorum bırakmayı da lütfen unutmayın. Evet, kutumuzu açtık. Öncelikle bir adet masa tablası çıkıyor. Bir güç kablomuz var. Böyle kullanım kılavuzları vesaire falanımız filanımız var. Bir adet H D M I kablomuz içerisinden çıkıyor. Şöyle köpükleri ben yan tarafa alıyorum. Monitörümüzün kendisine ulaşıyoruz. Koruma paketini de açıyorum. Ve yirmi dört buçuk inçlik boyutuyla Gigabyte G S yirmi beş F iki karşımızda. Şimdi ben hızlıca monitörümüzün ayağını takmak istiyorum. Herhangi bir vida olmadığını söylememde fayda var. Muhtemelen hemen tık diye buraya oturtacağız ve olay bitecek. Kutumuzun içinden çıkan ayağı öncelikle alıyorum ve sonrasında şu şekilde tablamıza montajını sağlıyoruz. Zaten şöyle bastırdığınızda tık diye oturma sesini de siz de duydunuz. Hemen monitörümü alıp alttaki yerlerden ayağımı monte ettim. Gördüğünüz gibi gayet sade bir tasarıma sahip bir monitör olduğunu görüyoruz. Şimdi sizlerle birlikte monitörü bir çalıştıralım ve teknik detaylarına birlikte değinelim. Evet, gördüğünüz gibi monitörümüzün kurulumunu hızlı bir şekilde gerçekleştirdik. Herhangi bir vidaya, tornavidaya gerek duymadan çıt çıt diye yerleştirmek hem mükemmel hem de kolay bir yöntem olmuş. Şimdi monitörümüze baktığımızda yirmi dört buçuk inçlik ekranı, iki yüz hertzlik tazeleme hızı ve sadece bir milisaniye tepki süresiyle gelen bu model kendi segmentinde gerçekten tercih edilebilir bir model haline gelmiş. Ama sadece rakamlarla değil, deneyimle de öne çıktığını söyleyebilirim. Şimdi gelin birlikte bu monitörün detaylarına bakalım. Zaten kutu içeriğine de baktığımızda H D M I kablosu, güç adaptörü, stand ve belgelerle birlikte geldiğini de gördük. Tasarımsa klasik bir Gigabyte çizgisinde olduğunu söylemekten hiç çekinmiyorum. Çünkü mat siyah gövdesi, üç tarafı ince çerçeveli yapı, sade ama oyuncuya hitap eden bir duruşa sahip tasarım olmuş. Öncelikle şunu söyleyeyim, standımız sadece şu an için eğim ayarı bulunuyor. Eğimini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Sağ sola veya pivot özelliği maalesef bulunmuyor. Ancak bu sayede masa üzerinde çok az yer kapladığını söyleyebilirim. Genellikle bizim monitörlerdeki en büyük sıkıntımız nedir? Masaya yerleştirdiğimizde ayağın kapladığı alan, yani masamızdan bu monitör Kaç santim çalacak sorusu her zaman böyle kocaman duruyor. Fakat burada Gigabyte'ın yapmış olduğu tasarımla birlikte gerçekten minik bir tabloya yer verilmiş. Bu da nereden baksanız hani on santime on santim gibi diyebilirim. Gayet az yer kapladığını söylemekten hiç çekinmiyorum. Çünkü hem küçük hem tasarım olarak şık hem de yirmi dört buçuk inçlik mükemmel bir monitörle birlikteyiz. Aynı zamanda monitörümüzün yüzde yüz VESA desteği bulunduğu için de isterseniz ekstra bir arm alarak masadaki probleminizi de komple kaldırabilirsiniz. Ama dediğim gibi tablamız minik olduğu için herhangi bir problem, herhangi bir fazla yer işgaliyeti bizlere sağlamıyor. Gigabyte G S yirmi beş F ikide S S I P S panel bulunuyor. Bu klasik I P S panellere göre çok daha hızlı bir tepki süresi bizlere sunuyor. Hem de ekran boyutunun yirmi dört buçuk inç olmasıyla birlikte bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yani Full H D bir çözünürlük bizlere sağlanıyor. Zaten bu boyutta, yani yirmi dört buçuk inçlik bir boyutta Full H D oldukça net ve sistem dostu diyebiliriz. yüzde yüz yirmi S R G B renk gamutu sayesinde monitör renkleri canlı ve doygun bir şekilde bizlere sunuyor. Özellikle rekabetçi oyunlarda harita detaylarını ve düşman silüetlerini çok daha net bir şekilde seçebiliyorsunuz. Parlaklık seviyesinin üç yüz nit olduğunu söyleyelim. Günlük kullanım, içerik izleme ve oyunlar için fazlasıyla yeterli. Zaten monitörümüzün ön tarafı film kaplama olduğu için de yansımaları da minimuma indirmiş oluyor. H D R tarafına baktığımızda monitörümüzde H D R Ready desteği bulunuyor. Yani H D R sinyallerini işleyebiliyor ama tam anlamıyla gerçek bir H D R parlaklık performansı beklemememiz gerekiyor. Yine de bu özellik sayesinde, yani H D R Ready sayesinde destekleyen oyunlarda kontrast ve detaylarda güzel katkılar sağlayabiliyor. Şimdi gelelim asıl konuya. Gigabyte G S yirmi beş F iki modelimiz iki yüz hertzlik tazeleme hızı ve bir milisaniye G T G tepki süresiyle gerçekten fark yaratıyor. F P S oyunları, yarış simülasyonları, MOBA'lar, hangi tür oyun olursa olsun bu hız oyuna odaklanmayı ve tepki sürenizi iyileştiriyor. Üstelik bu iki yüz hertzlik desteği hem H D M I iki sıfır hem de DisplayPort bir nokta dört üzerinden rahatlıkla alabilmeniz de büyük bir avantaj. Smart O D yani akıllı overdrive sayesinde sahne geçişleri çok daha keskin ve net. Ghosting ya da bulanıklık neredeyse yok denecek kadar az diyebilirim. G S yirmi beş F iki A M D FreeSync Premium desteğiyle geliyor ve bu sayede tüm kartlarla uyumlu bir şekilde çalışabiliyor. Bu da ekran yırtılması gibi can sıkıcı sorunları ortadan kaldırarak akıcı bir görüntü bizlere sunuyor. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Oyunculara özel geliştirilmiş Game Assist özellikleri de mevcut. Özellikle oyunlarda ekran merkezinde Crosshair açarak nişangahınızı sabitleyebiliyorsunuz. On Screen Timer özelliğiyle zaman bazlı görevlerde geçen süreyi ekran üzerinden takip edebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda Aim Stabilizer özelliğiyle Nişan alma sırasında hareket bulanıklılığını azaltarak hedefi daha net görmenizi de sağlıyor. Bu özellikler özellikle F P S oyuncuları için gerçekten tatlı minik dokunuşlar diyebilirim. Burada Gigabyte G S yirmi beş F iki modelinde sağlık açısından da gerçekten geliştirilmiş bir özellik bulunuyor. Uzun süre monitör başında kalanlar için Eyesafe iki nokta sıfır sertifikası çok önemli ve monitörümüzde bulunuyor. Bu nedir diyecek olursanız eğer, bu teknoloji mavi ışığı azaltırken renk performansından da ödün vermiyor. Yani bildiğiniz gibi normalde mavi ışık filtresi açtığımızda renkler çok fazla koyulaşıyor ve gerçekten kötü bir görüntü alıyordu. Eyesafe iki sıfır ile birlikte renk doygunluğu korunarak göz sağlığınız da düşünülüyor. Bu da gerçekten güzel bir detay. Ayrıca Flicker Free teknolojisi sayesinde de ekran titreşimi yapmıyor. Bu da göz yorgunluğunuzu ciddi bir şekilde azaltıyor. Yani isterseniz gece oyun oynayın, ister gündüz ofis kullanımı yapın. Ne olursa olsun ne şekilde kullanıyorsanız göz sağlığınızı G S yirmi beş F iki ile gayet iyi bir şekilde koruyor olacaksınız. Ayrıca monitörümüzde iki adet H D M I iki sıfır, bir adet DisplayPort bir nokta dört ve bir adet de kulaklık çıkışı bulunuyor. Ayrıca içerisinde dahili iki wattlık da hoparlör mevcut. Evet, monitörlerin hoparlörleri genel olarak zaten çok tatmin edici değil fakat olmayan veya ihtiyaç duyduğumuz anda gerçekten hayat kurtaran bir detay olarak karşımıza geliyor. Kontrol tarafında arka tarafta bir adet joystick'imiz var. Aslında arka tarafta değil de biraz alt kısımda duruyor. Alt taraftaki joystick yardımıyla şöyle gördüğünüz gibi menüleri açabiliyoruz. Ve aynı zamanda ben joystickle yapmak istemiyorum bu işi derseniz eğer, Gigabyte'ın sunduğu O C D Sidekick yazılımıyla birlikte tüm ayarları bilgisayarınızdan klavye ve mouse'unuzu kullanarak hiç burada joystickle uğraşmadan gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten bunun da detaylarını şimdi birlikte görüyoruz. Gigabyte'ın Control Center uygulamasını indirdiğinizde burada zaten monitörümüzü direkt olarak görüyor. Sonrasında burada monitör ayarlarımızın tamamını bu application üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Mesela Display Settings bölümüne geldiğimizde brightness'ı düşürüp yükseltebiliyoruz, kontrast ayarımızı yapabiliyoruz, sharpness'ımızı ayarlayabiliyoruz ve işte siyah equalizer'ını ayarlayabiliyoruz. Yani aslında monitör üzerinde şuradaki tuşla birlikte yapabileceğimiz ekranın sağ tarafında çıkan ayarların tamamını direkt olarak klavyemiz ve mouse'umuz ile burada gerçekleştirebiliyor olmak bizim için büyük bir avantaj. Low Blue Light ayarını buradan yapabiliyoruz. Aynı zamanda Super Resolution bölümü var. Super Resolution'ı tam sonuna kadar açtığınızda keskinlik inanılmaz derecede artıyor. Onu görebiliyoruz. Burada Overdrive özelliği var. Burada Smart O D, Picture Quality ve Balance ve Speed olarak ayarlayabiliyorsunuz. Color Temperature bölümünden de işte Natural, Cool, Normal, Warm gibi istediğiniz renk gamını seçebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda en altta Gaming Assistant bölümüne geldiğinizde arzu ederseniz burada gördüğünüz gibi Crosshair'ı açabiliyorsunuz ve buradan istediğiniz Crosshair seçeneğini seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda dediğimiz gibi Aim Stabilizer özelliği bulunuyor. Buradan onu aktif veya deaktif edebiliyorsunuz. Game Info bölümünden gördüğünüz gibi buradan bir sayaç ekleyebiliyorsunuz. Sağ üst tarafa istediğiniz bir süre varsa ve bir şey yapıyorsanız buradan ekleyebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda countdown ekleyerek de geri sayım, yani burada istediğiniz dakikada mesela iki dakikalık bir geri sayım başlatabiliyorsunuz. Bununla birlikte direkt Crosshair bölümüne gelip off yaparsanız da Crosshair'ınız da kapanmış oluyor. Yani dediğim gibi burada bizim için gerçekten büyük avantajlar sağlayan bu monitörle birlikte bütün özelliklere de Control Center üzerinden, bilgisayar üzerinden ulaşabiliyor olmak da tadından yenmez bir durum olmuş. Gigabyte G S yirmi beş F iki özellikle rekabetçi oyunlar oynayan ve yüksek F P S değerlerinden maksimum verim almak isteyen ama bütçesini de aşmak istemeyen kullanıcılar için gerçekten alınacaklar listesinde, tercih edilecekler listesinde en üstte olabilecek monitörlerden biri diyorum ve bunu söylerken de içim inanılmaz rahat çünkü gördüm, elledim, dokundum, test ettim. Ve aynı zamanda ikinci bir ekran kurulumu yapmak isteyenler ama ikinci ekranımla performansı gayet iyi olsun diyen, iyi bir çözüm arayan içerik üreticiler için de gerçekten tercih edilebilir bir monitör. iki yüz hertzlik yenileme hızımız cepte. bir milisaniye tepki süremiz cepte. Super Speed yani S S I P S panelimiz cepte. A M D FreeSync Premium desteğimiz de cepte. Ve bununla birlikte geniş renk gamutu, Eyesafe iki nokta sıfır, Flicker Free gibi kullanıcı dostu özellikleriyle de bu fiyat bandında oldukça fazla özellik ve detay sunan bir monitör olduğunu söylüyorum. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu monitörle ilgili merak ettiğiniz her şeyi yorumlar kısmında bana sormaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince gördükçe cevaplamak için can atıyor olacağım. Ve bununla birlikte şunu da söylemek istiyorum. Kanalımızın hype özelliği açıldı ve aşağıdaki yorumlar kısmından bir tık sağa kaydırarak ücretsiz bir şekilde kanala hype puanı vererek, yani bu videoya hype puanı vererek kanalımı, bu videoyu ön plana çıkartarak bana destekte bulunabilirsiniz. Hazır aşağıya inmişken de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya da minik bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.